Merhaba arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayağı kalabalık bir misafirim gelecek. Onun için hazırlıklar yaptım. Sizlere de şu şekilde kabağın servisini göstereyim. Arkadaşlar kabağımı bütün pişirdim. Lezzetine hayran kalacağınız bir e, kabak tarifiyle geldim arkadaşlar.
Annem.
Köyden arkadaşım teslime gelecek annesiyle birlikte. Ee, eltim var arkadaşlar. Kaynanalarım, kayınpederim. Ondan sonra benim halam gelecek. Bakalım. Kaynanamın bacısı gelecek. Kabağı yıkadım, kuruluyorum arkadaşlar. Kabuğuyla pişireceğim için dış kabuğunu güzelce yıkadım.
Ay, içine bak. Pamuk gibi. Değil mi?
Biz bunu yaptık. Sizin bu yoksa kaşıkla yapabilirsiniz. Yanları biraz sivri olan bir kaşıkla.
Bu bıçak patlıcan oyacağı arkadaşlar.
Yani biraz göster de. Şöyle.
İki taraflı kesiyor arkadaşlar. Şöyle. Dur, dur kuzum. Bırak Zehra.
Annem bardak düşmez değil mi? Ay.
Hı, tamam.
Şekeri bulandı şimdi. Diğerini de şekeri bulacağız şimdi.
İki su bardağı şeker. Nasıl Zehra? Hı. Tamam.
Bulduk sonunda.
Sonunda bulduk şekerlerini şey. Hı, tamam. Dur bakalım.
Ay anne aynı gibi gözüküyor.
Hı. Kabağın içindeki şeker erimiş arkadaşlar. Bu şekilde şerbet haline gelmiş. Hatta kabak delik delik olmuş. Tencerenin içinde iki su bardağı su var. O da normal su. İçinde bu şekilde birazcık pişecek arkadaşlar. Sapını koparmadım. Arkadaşlar tencerede piştikten sonra biraz e, kabağı fırında fırınladım. Yani borcamda, ağzı kapalı bir borcamda kendi şerbetiyle pişti. Tencerede sadece birazcık e, diriliğini öldürmek için pişirdim.
Zeynep buranın elektriğini ışığını açsana.
Anne. Nasıl işte?
Hani açtın mı?
Evet.
Ay.
Anne hadi hepsini tek tek göstermene gerek yok. Ben kaşımadan gel.